Güneş de karanlık, ay da karanlık. Zulmet el çekmeyir yakamdan benim. Elleri kolları görünmüyor. Ancak vurur gizli gizli arkamdan benim. Kırılıp min yere sepelenirim. Yığıp yığıştırmak olmayır beni. Karanlık içinde ışık gezdirem. Işık da yadına salmayır beni. Nedir bu karanlık? Nedir bu zulmet? Var mı bu dehşetin sonu ilahi? Canı sen vermişsen, sana emanet. Koru karanlıktan onu ilahi.
Güneş de karanlık, ay da karanlık. Zulmet el çekmez yakamdan benim. Elleri kolları görünmez. Ancak vurur gizli gizli arkamdan benim. Kırılırım, bin yere saçılırım. Toplayıp yapıştırmak olmaz beni. Karanlık içinde ışık ararım. Işık da aklına getirmez beni. Nedir bu karanlık? Nedir bu zulmet? Var mı bu dehşetin sonu ilahi? Canı sen vermişsin, sana emanet. Koru karanlıktan onu ilahi. Koru karanlıktan onu ilahi.